Evet. Doğruluk mu? Cesaret mi?
Eyvallah.
Bu sefer büyük hazırlandım.
Bu kağıtlarda ne var?
Bunlar ya soru ya görev. Hangisini seçersen.
Tamam da belki yalan atacağım. Nereden anlayacaksın?
Oo, orada duracaksın. on iki sene be. Birinizin yüzü kızarır, birinizin sesi titrer. Ben anlarım.
Peki diyelim kağıt çıktı, yapmak istemedik. Cezası ne?
O zaman kutudan istediğimi rastgele seçerim. Kafana bantlarım. Sonra tekrar çekersin. Sonra yine yapmazsan aynı şekilde yine kutudan aldığım bir şeyi kafana bantlarım. Ve oyunun sonuna kadar o bantladığım şey kafanda kalır. Bu. O zaman bu kadar merak ettiyseniz Gökhan Bey, sizlerle başlayalım ha?
Canlı yayın aç, twerk yap.
Hadi.
Ya bir git ya. Yapmıyorum.
Yapmıyorsun.
Hı.
Son karar. Oo.
Oğlum kaç aydır dolapta o ya?
Vallahi rahat üç ayı var. Bunu sen istedin kardeşim.
Oo, ya bir git ya.
Gel gel gel. Gel. <laughs>
Of, bu ne ya?
Oğlum cidden midem bulanıyor ya.
Çıkarmak yok, o orada artık. <laughs> Yalnız çok kötü kokuyor. Evet, korkaklığınızın bedelini şuradan çekebilirsiniz Gökhan Bey.
Durumunu sağında oturan ile ilişkisi var olarak değiştir. Kanka bak biz birbirimizi biliyoruz. Böyle el alem ne der falan.
Şşt. Aklından bile geçirme. Hayır yok. Hadi. Hadi canım cezanı al. Hadi.
Sinan ceza.
Bana ne ya? Senin cezan. Ba- bana... Cezası ne şunun?
Son kararın. O zaman hazır mıyız? Çekiyorum.
Oğlum açma şunu ya.
Oo.
Ay asıl o kokuyor zaten.
Ya yürü git ya.
Bunu karşı restoranın çöpünden acıladım. Çok iyi, getir bantı.
Ya al kendin yap.
Umurumda değil. Getir bandı.
Ya oğlum.
Hop.
Dur.
Gökhan.
Bırak.
Biraz aşağı indirir misin?
Ağzına ağzına iyice bak, burnuna gelsin.
Bakamıyorum.
Çek çek çek. Tut.
Çabuk olun.
Evet. E, sırada Sinan Yorulmaz. Çek bakalım. Güm.
Bir bütün soğanı elma gibi çatır çutur ye. Ortada soğan olmadığına göre bu iş yer. Ciddi olamaz. Oğlum pislikte kaçıncı levelsin sen?
Sinan Bey, şöyle takdim edeyim. Yiyeceksin onu. Ve bir kez daha hazır mısın? Çek, çek, çek. Heh.
Rehberinden bizim rastgele seçeceğimiz birisine aşk itirafında bulun.
Bir harf seçelim.
B harfi. Kaçıncı sıra?
Üç.
B harfi üçüncü sıradaki isim. Bunların hepsi paso eski hatuna. Belma, Banu, Beril, Büşra. Hepsi uyar.
Hiç mi yok?
Bir tanesi uymuyormuş. Bahattin abi.
Tamam. Bahattin'i ara.
Cezamız?
Ceza mı?
Gönder. Ne olabilir başka?
Yok.
Arıyorum Bahattin abi.
<laughs> Ara ara.
Alo Bahattin abi. Abi ben seni çok seviyorum. E- eksik olma abi. Abi ama ben hani öyle bir sevgi değil bu. Sana karşı boş değilim abi. Seni öyle bir seviyorum ki kalbim atıyor seni böyle işte rehberden arayınca. Alo. Ee, Bahattin abi beni reddetti. Neyse ben bir ara açıklarım durumu.
Şimdi sırada Ali Bey şöyle.
Aşıksan ve biz bilmiyorsak ismini açıkla.
He. Ali söylesene oğlum kim şu hatun? Böyle birkaç gündür oyalıyorsun bizi.
Vallahi ceza demek yok. Öğreneceğim o ismi. Hadi.
Sınıftan dedim. Sınıftan dedim bir kere.
Evet ama boş verin, gerek yok.
Ya yapıştır oğlum, söyle işte ya. Baksana halime.
Hadi kimmiş? Kim o kız?
Yaprak.
Ha abi.
Müdür bey seni acilen çağırıyor. E de haydi kızım.
İyi sen git, ben geliyorum hadi.
Tamam kızım.
Neyse öğreneceğiz o altın kişiyi.
Ben kesin kusacağım.
Yok, yok.
Her şeyde olduğu gibi cezada da devamlılık esastır. Malum görev cezam var.
Hocam bu liste biraz...
Kabarık.
Bunların hepsini bugün mü yani şart mı?
Şart.
Bunun en azından böyle bir kısmını böyle haftaya yaysak...
Hmm. Cezanı haftaya yayarsak bir manası kalır mı sence? Sevgili koalacığım.
Koala mı?
Koalalar günün yirmi iki saatini uyuyarak geçirir. Bu iki uyku arasındaki zamanı da dinlenerek. Söyle bakalım, Yaprak Ayvaz üşengeç midir?
Asla.
Güzel. O zaman vakit kaybetmeden başla. Bu liste bugün bitecek. Tek başına, tek bir hatan olursa günlük cezan müebbete döner.
Müebbet mi?
Kamil bizzat başında bekleyeceksin, denetleyeceksin.
Mümkünatı yok müdürüm.
Sebep Kamil'im?
Müdürüm ben başında beklersen öbür işler ne olacak?
Yani.
Nöbetçi öğrenci dikeceksin. Nefes bile aldırmasın.
Emredersiniz müdürüm.
Hadi bakalım Yaprak Ayvaz. İstersen yavaş yavaş başla. Nasıl olsa bütün seneye yayılacak o ceza.
Ne oldu kız?
Müdür bir liste verdi. Ve bu listedekileri yapabilmem için ışık hızından daha da hızlı olmam lazım.
Ver bakayım.
Al.
Okey ya. Hallederiz biz bunu. Bizim ekip Şampiyonlar Ligi biliyorsun.
Yalnız yapacağım ama. Başıma da nöbetçi öğrenci dikecekler.
O bizde ya.
Oo. Bu ama liste çok uzun ya, böyle tatsız.
Ama bizim olayımız ne Gökhan? Hepimiz kızımız.
Kızımız hepimiz için.
Tam be vurmasanıza ya. Al ayağımı al. Ya. <laughs> Al ayağım hepiniz için. Al. Ya kokuyor. Ya çocuklar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.